Evde Sağlık Hizmetleri Sempozyumu gerçekleştirildi. Çorlu Devlet Hastanesi, Namık Kemal Üniversitesi ve Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğiyle düzenlenen 1. Ulusal Evde Sağlık Hizmetlerinde Yenilikler ve Gelecek Vizyonu Sempozyumu Enis Sülün Konferans Salonu ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Yapılan çalışmalara göre son 10 yıl içerisinde ortalama insan ömrünün 5 yıldan daha uzun bir süre arttığı ortaya konulmuş. Yani dünya nüfusu yaşlanmakta, ülkemiz nüfusu da herkese bu oranda yaşlı insan nüfusumuz artmaktadır. Hastanelerimizin yatak kapasiteleri sınırlı. Yaşlılık başlı başına bir hastalık olmasa bile yaşlılığın getirmiş olduğu bünyedeki yük bir bakım ihtiyacı doğurmakta. Hastane yatak kapasiteleri ise bu bakım ihtiyacını karşılamaya yetecek imkanda değil. Maalesef yatak kapasitesini bunu karşılayacak oranda artırmak da çok mümkün olmayacağı için dünyanın farklı ülkeleri sağlık yönetiminde değişik uygulamalar getirmiş. Belli bir yaşın üzerinde olan, mobilizasyonu kısıtlı insanları hastaneye getirmeden evde tetkik, tedavi, reçete ve diğer hizmetlerin sağlandığı bir uygulama. Bu uygulamanın önümüzdeki günlerde de giderek artacağını, bakanlığımız nezdinde de farklı uygulamalara gebe olduğunu hissetmekteyiz.
Günümüzde teknolojik gelişmeler ve değişen demografik yapılar evde sağlık hizmetini de dönüştürmüştür. Bu hizmetler ışığında bu dönüşüm beraberinde neleri getirmiştir? Teletıp, yapay zeka ve giyilebilir, giydirilebilir teknolojiler, mobil sağlık uygulamalarıyla hasta bakım hizmetlerini adeta bir devrime, evde bakım hizmetlerinde bir devrime bizi hazırlamakta. Hasta odaklı ve kişisel uygulamaları öne çıkaran, hastaya uygun modeller düşünmeye bizi sevk etmekte.
Yaşlanma arttıkça da doğal olarak bizim de bu yaşlı nüfusumuza evde sağlık hizmeti götürerek, biraz önce gene Mustafa Hocam bahsetti, hastanelerde inanılmaz bir yatakla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Yer bulmayla ilgili bu sıkıntılardan dolayı da gerçekten tedaviyi hastanede alması gereken kişilere de bir yol açılması gerekiyor. Bu anlamda da evde sağlık hizmetlerini önemsiyoruz ve umuyoruz ki uzman kişilerce bu evde sağlık hizmetlerinin de eğitimli kişilerce verilmesi ve devam ettirilmesi.
Şu anda onkoloji hastanemiz İçin bütçemiz çıktı ve onun ilk tam ilanını gerçekleştirdik. Dolayısıyla ihale sürecinde onkoloji hastanemiz çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Günümüzün çağına uygun olarak, efendim gereksinimlerine uygun olarak ve insanlıkla iç içe vaziyette gerekli olan programların, müfredatların işlenmesi ve o şekilde bölgeye efendim insanlığa yararlı olarak çıkması için elimizden geldiği kadarıyla var gücümüzle çalışıyoruz. Bu anlamda çalışmaya da devam edeceğiz.
Bizler ülke Türkiye olarak baktığımızda tıp sektörü olarak, tıp camiası olarak, sağlık sektörü olarak hakikaten dünyada genel sağlık anlamında belki de en kaliteli hizmetlerden bir tanesini veriyoruz. Aslında yaşlanmanın, yaşlı bakımının, evde sağlık hizmetinin en büyük problemlerini bizim çağımız, sizler yaşayacaksınız. Bir yüzyıl sonra belki böyle bir problem olmayacak. Tabii devlet olarak baktığımızda yaşlı bakımına son derece önem veriyoruz. Bir önemli sorun olduğu için de. Sadece sağlık camiası değil, biz Sosyal Yardımlaşma Vakfı olarak da bugün Çorlu'da 160 tane büyüğümüze, yaşlımıza evde bakım hizmeti veriyoruz. Personellerimiz gidiyorlar 15 günde bir. Yaşlılarımızın yemeklerini hazırlıyorlar. Gerektiği takdirde işte saçlarını kesiyorlar, temizliklerini yapıyorlar, ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Sağlık camiamız bir telefon kadar yakın, evlerine gidebiliyorlar.